Günaydın arkadaşlar. Yüzüme sabitleyici, makyaj sabitleyici sprey sıktım. O yüzden birazcık böyle parlıyor olabilir. Şimdi size oda turu yapacağım. Dün yapamadım malum. İşte fareyle <laughs> falan uğraştık. Gerçi uğraşmadık, bir şey yapmadık yani. Eylül beni terk etti. Nisa Girin kaldı, <laughs> odaya gitti. Ben burada tek başıma kaldım. İlk başta böyle görünce bir şok oldum yani. Fazla bir şekilde ekstra tepki verdim. Belki o kadar tepki vermeseydim, sakinliğimi koruyabilseydim belki Eylül'ü o kadar korkutmamış oldum. Kanka seni korkuttuğum için özür dilerim. <laughs> Yani birden böyle fazla tepki verdim ama niye, ne yapayım yani, boşluğuma geldi. Hiç daha önce böyle gözümün önünden fare geçmedi yani sonuçta birden. Sonrasında şey oldu, böyle yatağın altına sanki böyle tıkır tıkır böyle sesi geliyor gibiydi falan. Yere falan basamadım. Tüylerim böyle ürperdi yani. Bir sıkıntılıydı ilk başlarda. Ama sonradan alıştım biliyor musunuz? Yani <laughs> ay ortamda dura dura alıştım.
Duydum ağzında bir şeyler yaptı o. Gıç gıç gıç.
Kanka yaparlar ya fareler öyle. Eylül de duymuş o sesi yatağın altında.
Aynen.
Eylül zaten gidemedi bir süre. <laughs> Dedi ki ben dedi nasıl gideyim şimdi dedi.
Bu kapıyı açarken kilidi zaten kilit dönmedi ya. Ben nasıl korktum.
Evet, ilk başta böyle işte Eylül'de dedim ki ben dedim tamam ayakkabıyı aldım elime, bir şey olursa ben fırlatacağım. Sen dedim kapıyı aç git hemen. Zaten kısa mesafe, şuradan şurası hemen yakın. Ama Eylül kalktı, kapı açılmıyor, tamam mı? <laughs> Eylül o an bir görmeliydiniz, o kadar komikti ki. Açmaya çalışıyor, açmaya çalışıyor.
Çok komik.
Sonra açtığıyla kaçtı. Bir gittiyse bir daha gelmedi zaten. Daha şimdi sabaha kadar. Ama kanka bak bizde de e, suç. Şimdi az önce gördüm. Biz dün cips yemiştik. Onun paketi yerde geziyor. Tabii gelir fare, gelmez mi?
Gel, yani gelmesin kanka bir zahmet.
Onun içindekileri kemirmeye gelmiştir kesin yani. Zaten minikti ya. Fındık faresiydi yani. Ama ben şeyden korktum. Hani olur ya yatağın üstüne falan çıkar. Hani böyle farelerin kemirme huyu var ya. <laughs> Bizi falan kemirmeye kalkar diye korktum yani.
Var ya kulaksız uyanacağız ve diye korktum vallahi.
<laughs> Ay bizim maceralı bir geceydi. Dün güzeldi ilk başta. Bak burada mesela oturduk o kadar hep beraber burada oturduk, sohbet falan ettik. O sıra falan hiç böyle duymadık da görmedik de yani. Benim göreceğim tuttu gerçekten. Burası işte burada bir tane yatak var. Ondan sonra şu kısımda bir tane böyle dolap. Eylülcüğüm şimdi orada makyaj yapıyor. Ben burada böyle sürgülü bir kapı var. Aslında otantik güzel bir oda yani de bir de fare sıkıntısı olmasaydı iyiydi. Burada işte böyle duşakabini var. Birazdan saçlarımı kurutacağım. Şurada saç kurutma makinesi, lavabosu. Burada da böyle bir köşesi var işte.
Şöyle manzarası da olur da buraya gelirseniz haberiniz olsun yani fare çıkabileceğine <laughs> dair. Bunu sorun etmeyecekseniz gelin. Arkadaşlar bu arada eğer video çok uzun olursa iki parta bölmeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun. Şimdi ne kadar e, bir süre çıkar, ne kadar çekim yaptım hiç bilmiyorum. Bugünü de çekeceğim. Eğer baktım böyle çok aşırı aşırı gibi uzun olursa iki parta bölerim. Onu da söylemiş olayım. Şimdi kahvaltıda şu cantık pidesinden yemeyi düşünüyoruz. Zaten Sude çok istiyordu. Pideyi çok seviyor. Hani dedi ki bir an önce sabah altında pide yemeye gidelim dedi. Şimdi kahvaltıya ona gideriz diye düşünüyorum. Bakalım bir çıkalım da daha plan yapmadık yani. Böyle spontane ilerliyoruz. Zaten belli yerlerde. Burası da merkeze yakın, böyle yürüme mesafesine rahat bir şekilde gidip gelebiliyoruz. Zaten yürüyerek gitmiştik gezeceğimiz yerlere. Gelirken de işte birkaç duraktı zaten otobüste. Odada şu an dört kişi değil beş kişi olabiliriz.
Yapacak bir şey yok arkadaş.
Farenin geldiğine şahit oldum, gittiğine şahit olmadım.
Bir de
<laughs> Gözledim yani, ışıklar falan da açıktı ama yok. En son yatağın altındaydı. Sonrasını bilmiyorum.
şimdi bir de şöyle bir şey var. Bunu söyledim mi bilmiyorum ama biz bu odayı daha çok beğenmiştik aslında. Yağız Tura attık ve bize çıkmadı. Yani bunlara çıktı. Artık yapacak bir şey yok.
Nasıl şey yaptıysanız işlendiyseniz.
Şansınızla. Yani. Yani.
Keşke size verseydim biz.
Hayır.
<laughs>
Asla. Biz çok korkardık.
Kardeş ama bizim olayı görseydiniz o kadar komediydik ki Eylül'ün şeyini. Eylül diyor ki kanka ne oldu, iyi misin, iyi misin, iyi misin diyor.
Melisa akşam çektiğim videoyu atsana gruba. Ya beni
Bir
Hayır düz sen sen düzgün neden bir tepki vermedin de böyle garip
çekti komik değildi o. Komikti.
kardeş bir
Kanki ben
bir tepki.
anlık şurada gördüm Allah aşkına, dibimdeydi dibimde.
Kanki ben de kabus görüyordum zaten.
Hayvan da göz göze gibi geldim sanki. Hızlıca kaçtı yatağın altına. Ben şey yapınca.
İyi de e, sen ne dedin? De Eylül
Ben ne dedim
Bir şey
diyor ki bir
bilmiyorum.
demedi galiba.
garip bir şey dedi.
Tepkisinden anladım. O hareketinden falan, ses tonundan.
Bak şimdi ben yatağın şu kısmında, tamam mı? Böyle zaten Eylül bana yani sırtı dönük yatıyordu. Ben de oturup pozisyonuna bu tarafa doğru bakıyorum. Zaten telefonla ilgileniyorum. Bir anda orada böyle görüp şey yapınca ama böyle hızlı bir şekilde böyle kalktım. Ondan sonra oturama geldim.
Evet.
Ondan sonra ne dedim kanka? Ben ne dedim oturama geldim de?
Hat- Hatırlamıyorum ya.
Eyvah eyvah mı dedim?
Ben cin falan sandım yani.
Ne dediğimi ben bilmiyorum.
Öyle düşün.
Tövbe yarabbim.
<laughs> Hazreti geldiyse.
Geldi geldi demişsin sen.
Geldi geldi mi demişim.
Geldi falan dedim. Öyle.
Geldi geldi burada falan bir şeyler dedi.
<laughs> Onu peki cin sanması. <laughs> Aynen geldi.
Bütün gece muhabbeti yaptığım için.
Ben de gördüm, hasbihal ediyoruz.
Ama geceleyin o muhabbeti yaptık o yüzden.
Tövbe yarabbim.
Bunlar YouTube'a kayıt olarak girebiliyorsunuz değil mi? <laughs> Birazcık böyle şey e, konulara girdik de ne diyelim ona, ne derler?
Her gecenin sonunda.
Metafizik mi oluyor? Ne oluyor? Bu bizim konuştuğumuz.
Metafizik. Cin.
Metafizik. Aynen kanka, ne diyecek? Bizim şeyimiz, otelimiz fareli de yani tutmasanız daha mı iyi olur diyecek. Bu arada biliyorlarmış ki yan taraflarında oturan kişinin bahçesi falan bayağı pismiş. Belediyeye falan da diyor söyledim diyor. Birçok diyor kapan falan koydum ama diyor e, en küçücük bir, bir yerden diyor geçiyor diyor. Ben de dedim işte kedi dedim getirin buraya. <laughs> Kedi beslerseniz kedinin kokusuna gelmez ya da en azından kedi yakalar yani. Bir türlü diyor işte kapana falan da diyor kısılmadı diyor. Öyle.
on dakika.
Arkadaşlar şimdi bir tane bir can pidecisine geldik. İşte deneyeceğiz bakalım. Teşekkür ederiz.
Ee, size nasıl bir şey verebilirim?
Hiçbir şey. Sıkıntı yok, ben beklerim.
Tamam.
Ee, Nisa istiyor musun?
Arkadaşlar genellikle hemen.
Şalgam suyu alabilir miyim ben? Cancık. Kancık.
Ben bakacağım gerçekten.
Cancık. Hmm. Güzel. Peyniri güzel.
Eve puanımız Aleyna.
Eve puanımız
Bir, bir, bir.
yok be.
Fareden dokuz puan kırdım.
<laughs> Yok ya. Fareden üç, üç puan kırdım ben. yedi bir, bir puan da biraz böyle şeydi. Nasıl diyeyim? Üşüdüm. Bir puan da oradan kırdım. altı puan veriyorum ben kaldığımız yere.
Yani bence de altı buçuk falan.
Kaldığımız yerleri ve kaldığımız yerlere ve gittiğimiz yerleri puanlıyoruz şimdi.
Normalde kaldığımız yere, kaldığımız yer olarak puanı altı ama tecrübeme verdiğim puan iki. O iki de kızlar olduğu için yani hepsi üç kişi toplaşınca iki puan ediyorlar. Onun dışında bir de önemli olan fare olması değil, fare olduğunu bilmelerine rağmen söylememişler, biliyorlarmış fare olduğunu. Kaç gündür uğraşıyorlarmış. Ve yorgan vermemişler yani.
Bir de
Pikeyle yattık.
bizim odada vardı. Sen bizim odayı terk eder gidersen bunun odasına tabii pikesiz, şeysiz, yorgansız kalır.
Üç kişi yapışıyoruz. Çok kötüydü. Tecrübe berbattı ve buz gibiydi. Onun dışında yeri çok güzeldi.
Yeri çok güzeldi. Yeri çok iyi, merkeziydi, evet.
Bir de yani o kadar...
Ben beğendim Yeşil Cami, Yeşil Türbe'yi bu arada. Bayağı güzeldi.
Yeşil Türbe'ye puanım altı buçuk. Çünkü Çelebi Mehmet'in oğullarını yanına koymuşlar, kızlarını arkaya koymuşlar. Bu kadar yere kızları sıkıştırmışlar minnak minnak minnak. Oğlanları öne dizmişler.
Atmosferi çok güzeldi oranın.
Evet.
Hem de Instagram'a post attım tabii orada yani. Şimdi puan vermezsem olmaz.
Güzel bu arada.
Ben sekiz veriyorum. E güzeldi yani.
Güzeldi ama.
Hani tasarımı, iç tasarımı olsun, bahçe kısmı olsun falan güzeldi. Bir türbe ne kadar güzel olabilirse o kadar güzeldi yani. Başka neyi pu- puanlıyoruz şimdi? Burayı mı puanlıyoruz?
on beş. Buraya on beş dedim.
Bir de on üzerinden
on üzerinden puanlıyoruz sanırım.
Evet işte o kadar iyi yani.
Ben buraya on üzerinden sekiz verdim. Neden? Fiyatları pahalı. Bir oradan kırdım. Bir de yani bu işletme şeyleri fazla. Mesela şu diğer tarafta böyle dip dibe koymuşlar. Oradan puan kırdım. sekiz. beş falan veriyorum kanka. Neden? Sonradan çünkü Cantık'ta ilk başta beğendim dedim ama sonra böyle kıymaları sanki sonra doğru ya bilmiyorum, çok hoşuma gitmedi ya o.
Her türlü markalar birleşip düşüyor.
Kıymalısına beş verdim. Kıymalısına beş verdim ama peynirli olanına sekiz verdim ama.
Aynen, peynirli olanı hatta on yani.
Cantı. Cantık değil mi? Doğru söylüyorum.
Ay, ezine peynirlisi on yani. Evet. Güzel. Kıymalı kaşarlı on. Evet.
ben yani e, benim için ortalama bir lezzet. Hani olsa da olur, olmasa da olur tarzında.
Evet. Evet.
Böyle falan.
Ben beş verdim ya. Yok.
Altısı var. Hani ayıp olmasın diyor.
<laughs> Yani öyle ben de yani aman aman böyle aranan yani pide mi dersen cantık mı dersen pide derim yani ben.
Evet.
Bunu verdim. Ben tahinliyi çok beğendim. En beğendiğim şey burada tahinli oldu bu arada benim.
Güzel sıcak.
Yediklerim arasında.
Güzeldi ya. Bir de beklemiş tahinliyi yedim ben yolda yürürken. O daha güzeldi hani ilk yediğimden. Biraz hafif açlığımsı yürürken güzel geldi.
Bir tane şu kupalardan aldım. Sonra başka ne aldım biliyor musunuz?
Şuradan aldım bir şeyler. Göstereyim size. Bunlardan aldım. İki tane seçtim de. Bu arada çalışan abla çok tatlıydı. Bizim eşyalarımızı aldı. O yüzden rahatladık. Yoksa sırt çantalarıyla gezmek gerçekten çok zor yani. Ağırlık yapıyor ekstra da poşetimiz falan vardı. Hepsini buraya bıraktık. Şimdi rahat rahat gezeceğiz. Mutluluk, mutluluk, mutluluk.
Kestane sorsak mı acaba?
Aa, kestaneyi soracaktık evet.
Çiğ kestane.
Çiğ alalım. Çiğ alalım.
Evet, sorsak daha mantıklı değil mi?
Ne yapacağız ya?
Sobalı bir yer buluruz.
Kanki.
Yaptıracak bir yer bulsam.
Buluruz biz sabah.
Kanka aynen sobalı bir yer buluruz ya.
Buluruz.
Bulamaz mıyız? Şuradan alalım mı?
Ne kilosunu sorsak iyi olur aslında ya.
Evet, bir soralım. Burada bayağı bir şeyler var ya. Hepsine bakmak istiyorum.
Ay şuraya da bakalım gelin.
Yukarı.
Buraya bakalım mı?
Şurası da güzelmiş. Bakalım bakalım hadi.
Bakalım mı? Hadi her yere bakalım.
Her yere bakalım ne olur. Zamanımız var gelin.
Aa bak. Çok tatlı şeyler var.
La burada bundan varmış ya.
Yemez ki, oynar.
Yemeyeceksen oynama la.
Oynar. Oynamak için şey yapıyor. Yiyebilir gerçi açsa. Değişik bir şeye benziyor. Adı ne ki bunun? Bilmem. Soralım. Pardon, bir şey sorabilir miyim? Bunlar ne acaba?
Bunlar dağ çileği.
Ağaç çileğiymiş.
Ağaçta yetişen bir meyve. Ormanlarda yetişiyor. Şirinler topluyor ya ağaçtan. Şirin çileği.
Hmm.
Onlardan.
Babam diyor diyor ya hep dağ çileği dağ çileği diye. Buymuş demek ki de diye. Bakın atı getirdiler. Ya ben ata binmeyi çok istiyorum ya. At öğrenip ata binmeyi. Çok güzel hayvanlar. Bineceksin dıkı dık dıkı dık dıkı dık gideceksin. Tam benlik. Ne kadar
Niye yatağa çektin kız? YouTube için.
YouTube kısmı bu.
Ama ben hikaye atacaktım.
Kanka dikey çektim zaten sen yürürken. Yürüyen köşeyi dönen şu tarafa geliyordu.
Hani benim telefonum nerede kanki?
Instagram için işte video yapmak için.
Aa ben de balım.
Şurada meşhur cin aralığı. Meşhur cin aralığı varmış.
Çeksinler kanka, fotoğraf çekiyorlar.
Fotoğraf mı çekiyorlar?
Aynen.
Ben aralığı göstereceğim. Hakikaten de bayağı da dar yani, küçük.
Ben geçerim buradan. Ben çeksene.
Bir tur atla gel, bir tur atla gel.
Nisan telefonu ben götüreyim ona.
Tuğde'yi de çek madem giderken.
Elindekileri ver istersen. Bir şey olmaz aman.
Ay hakikaten de darmış ya.
Tamam. Video çekiyorsun değil mi? Geçeyim mi? Geç.
Git kanka git. Anca Sude'nin sığabileceği kadar bir aralık var gibi geldi.
Sanki paylaşacak gibi.
Çok basit ya.
Neden acaba?
Kanka burası bir yer.
Burası.
Kolay gelsin. Bizi Filiz abla gönderdi. Benim gönderdiğimi söyleyin dedi.
Tamam oldu.
Güzel geldi.
Şöyle böyle geçebilirsiniz.
Şimdi biz kestane aldık.
Ne ya?
Kes, kestane aldık da kestanemizi de işte demin sohbet edince öyle konuştuk. Onlar da size yönlendirdiler.
Tamam, o sonra zaten sobaya alıyor.
Evet.
Evet.
Dediler, yardımcı olurlar dediler.
Bayağı güzel.
Güzel bir yer.
Otantik.
Ama ben bir tane alırım.
Ay. Al abi al istediğin kadar.
Şunu da alayım yeter.
Hı.
Kanka sakin ol. Bir yere yetişeceğimiz yok.
Elim yanıyor, elim yanıyor o yüzden. Sıcak ya.
Hangi elin yandı?
Sağ. Şuradan hava çıkıyor sıcak hava. Yine bana tüylü geldi.
Şimdi ben şu dağ çileğinin tadına bir bakacağım.
Doğaçı. Ne oldu?
Tadı çileğe benzemiyor. Tadı neye benziyor? Sanki alıcı kuşburnunu,
Eriği.
hatta hafif böyle böğürtlen tadı da var. Karıştırmışlar gibi bir meyve tadı var yani. Ama güzel. Kaç zamandır kestane istiyorduk yemeği. Hatta da geçen sene işte alalım ben yurtta yapamadığımız için alalım da bir yere götürüp yaptıralım diyorduk.
Aynen.
Bugüne kısmetmiş.
Kestanenin cinsiyle alakalıymış kanki.
Cezmi almayacağız mı?
Evet, babam normalde aldığı zaman mesela hani biz yaptığımızda soyuluyor hemen kabukları.
Ama zeytin bak şey, onların getirdi, Aksel arkadaşın getirdiği koca bir bidonu var.
Evet. Bunda küf çok çıktı. Nisa ile Eylül şeyli söyledi, patates söyledi, ben ıspanaklı söyledim. Bu diğer abla senin kızın mı?
Aha kız.
Bir tane mi kızın var? Başka?
Bir kızım var, bir de oğlum var kız.
Hmm.
Oğlan bekar. Kız evli, bir tane torunum var.
Siz burada mı yaşıyorsunuz?
Aha, üst katta yaşıyoruz biz.
Bayağı güzel.
Kaçıncı sınıfta okuyorsunuz?
Biz kimimiz bir, kimimiz iki.
Ha. İyi kız. Aman kendinize dikkat edin. Bak burası İstanbul büyük şehir.
Evet evet zor vallahi abla.
Aman kızım vallahi ama arkadaşlarınızı güzel seçin. Kimsenin evine gidip de kalmayın öyle. Kızmış bilmem neymiş demeyin abla.
Yok yok, gitmiyor zaten.
İnsanlar kötü şimdi ablam. Kimseye güven yok.
Öyle öyle.
Dünyanın kazığı koptu.
Evet.
Al ya.
Abla şipşak yaptın ha vallahi.
Ellerine sağlık vallahi.
Hızlı, çok hızlı yaptın.
Çok güzel kokuyor.
Afiyet olsun.
Gerçekten ellerine sağlık.
Gözlemelerimiz hazır.
Kanka telefonu bir tane versene.
Sizinki de güzel görünüyor ama benimki de güzel.
Abla ben şu sizin aranıza gelsem olur mu? Olur.
Gel kanka gel.
Sen uzakta kaldın. Sen niye oraya gittin? Kestane yemek için gitmiştim. Allah. Bir şey yok.
Yavaş.
Tamam.
<laughs> Ev gibi bana da hissettirdi ve çok iyilerdi, böyle bayağı iyilerdi. Amca bize kestaneleri çizdi, sonra pişirdi. Güzeldi bayağı. Ne oldu biliyor musunuz? Hemen size anlatayım. Biz bu girişteki işte ablalara bırakmıştık eşyalarımızı demiştim zaten onu. Ablalar bizi beklemiş, gelmeyince eşyalarımızı dışarı kısma koymuşlar. Ama hani gözetiyorlarmış burada. Şimdi gelince diyorlar ki neredesiniz siz, kayboldunuz zannettik diyorlar. Çünkü herkes tezgahını falan kapattı zaten. Biz oraya oturduk, kalkamadık o sobalı yerde. Öyle olunca. Ama iyiydi yani, bayağı güzeldi. Bir de böyle işte kulaklıktan ben de aldım. Siyahını aldım. İyi oldu vallahi, kötü duruyorsa da umurumda değil yani. Şapka saçını insanın bozuyor. Bir de bu iyi yani, kulaklarını insanı ısıtıyor. Sabahları falan okula giderken için iyi olur, üşümem. Şimdi minibüste bir tane kızı olan vardı. Onların konuşmalarını anlatıyorum bizimkilere. Kız işte e, oğlan ısrarla soruyor, tamam mı? Diyor ki ne kadar güveniyorsun bana diyor. İşte o da diyor ki bilmiyorum diyor, çok diyor güvenmiyorum diyor. Az da güvenmiyorum, birazcık güveniyorum diyor kız. <laughs> Oğlan da, oğlan da diyor ki yüzde kaç veriyorsun dedi. Kız da yüzde on falan dedi. <laughs> Tamam mı? Oğlan da haklı olarak yok artık falan. Oğlan dedi ki ben beni seveni severim, sevmeyeni sevmem. Sonra kız diyor ki beni sevmiyor musun yani diyor. Ondan sonra sonra oğlan soruyor, diyor ki peki diyor bana güvenme için ne yapmam gerekiyor diyor falan. Kız da bilmiyorum diyor.
Valla kız ne bileyim garipti yani.
Hangi tarafa bineceğiz?
İkisi de ergendi. Hani bir sıkıntı var bu ilişkide.
Yani bu şeyler e, yani
Ben diyeyim size. Bu videomu izlemezsiniz ama bu videoyu izliyorsanız ilişkinizi bir gözden geçirin.
şimdi şöyle, bu sorularda genel olarak sıkıntı var. Yani mesela sen bir insanın sana güvendiğini düşünüyorsan zaten güveniyor musun diye sormaz.
Yani.
Güvenmediğini düşünüyorsun ki sen bana güveniyor musun diye soruyorsun.
Yani.
Ki ben yani sen bana sorunca ben sana güvenecek halim yok ya. Bu benimle alakalı bir şey yani.
Yani. Ya kız şimdi o kadar güvenmiyorsa niye bunlar birlikte? Hani tamam böyle çok çok yüzde yüz e, güvenmiyor olabilir ama çocuğun da böyle ısrarla ne kadar güvenirsin yok yüzde kaç güvenirsin falan, bu böyle yüzdeliklere yatırılacak bir konu olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Gülesim geldi geldi zor tuttum kendimi. Benim tam arka benim tam arkamda oldukları için ben şey yaptım.
Ben çiftleri hayatımdan sildim. Çift gördüğüm zaman duymamazlığa görmemezliğe vuruyorum.
Dinliyordum işte onları. Ondan sonra bir böyle bir uyku, yani uyuklama hali bastırdı. Sonra dinleyemedim yani. O kadar böyle bunaldım ki. Şu an tramvayın içinde garip bir sessizlik var. <laughs> İstanbul'dayken rahat rahat konuşamadım. Şimdi biz tramvaya bindik, otogara gidiyoruz. Bursa vlogunun part ikisinin kapanışını yapmamışım ve son kısmı neler olduğunu bilmiyorsunuz. Hemen hızlıca size ondan bahsetmek istiyorum. Biz otogara gittikten sonra bayağı bir böyle bilet falan bulmaya çalıştık. Sonra bir tane bir yerin biletini bulduk. Ve dediler ki e, otogardan sonra gideceğimiz yere bizi servise götüreceklerdi. Ama sonra otobüse indikten sonra servisi işte öğrenmeye gittik. Dediler ki işte servis kırk elli dakika sonra kalkacak. Öyle olunca biz de işte taksiye bindik gittik yurda. Ondan sonra da işte üstlerimizi falan değiştirdik, zaten yorgunduk yani, hani gitmesi gereken saatten birazcık daha uzun sürdü. Öyle olunca da kapanış yapmaya vallahi halim kalmamış yani <laughs> muhtemelen ki hiç o an yapmamışım. O yüzden şimdi videoyu editlerken fark ettim. Size bir hoşçakalın demek istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. O zaman ne diyorduk? Herkese iyi geceler, iyi sabahlar, iyi öğlenler. Artık videomu ne zaman izliyorsanız.